Hayır.
Hadi lan.
Aa!
Allah Allah.
<laughs>
otuz iki bin vurmuşuz ya. Of, yoruldum oğlum.
Oğlum. Uç Berat. Ah, can gelirse yaşarım. Aa, ne yaptı la bu? Adamı mı doğ- doğuracak? Öldünüz ki ikiniz de. Berat sizi keser. Aa, Berat düz vur. <laughs> Close, close. <laughs> Q M de yavaşlatıyor o zaman.
Hı hı. İşte.
Alana mı oynayalım? Sabitlemem gelecek birazdan. Şundan.
Az önce sabitledim bile.
Oğlum çok O P olduk lan.
Al.
Helal. <laughs> Hadi oğlum. <laughs> Şu yapar mı acaba? Aa, gaddarlık geldi Berat buraya. Değil mi?
Önermem. Sanki bu el.
Okey o zaman. Benden daha O P ama. Tutarsa seni sıkıntı. Tutacak mı bir ara? Aa, anti. Can alsan. Tamam. Ölme. Öldü galiba.
Yukarıda kalkan var.
Tamam. Sana denedi. Altı alalım mı?
Sen takıl ya.
Ben ulti atabileceğim şekilde getirsen onu.
Aa, salak Canlandırmadı. O saksıyı patlatacağım.
Onu yiyeyim ben ya. Tamam. T P attı Berat bu. Yemek istiyorum ama onu ölmesin ya.
Ah.
Bunda mı yesek? Böyle şey yok ya.
Yok.
Neyse tamam o zaman. Şunu alsam bunu da yerdim. Ne kızı... Neyse o zaman. A F K mı bu? Yiyeyim ben bunu be. Nem nem nem. Berat bırak canlandırsın, öldürme adamı. Onu da yiyeceğim. Şundan bir çelik yürek alayım önce. Bir tane vurayım lan sana. Heh tamam. Şuradan bir can alayım. Geldi ultim Berat. Tutsana. Tamam ben tutayım.
Gerçi daha tank öldürmeye çok bir şeyim yok ama sendeyiz.
Şunu alacağım lan.
İzbandut mu aldın? O alan kapanınca güzel oluyor. Bir süre yüklüyor sonra vuruyor.
Mundo'da da var aynısı. Ben bunu yesem bir şey olur mu? Yedim vallahi. Seti yedim Berat. Ölüyor musun? Yok.
Yok.
Birini yemeye geliyorum ben.
Ha, kainatın merkezi buymuş, pardon ben.
Ben bunu yedim Berat. Can almak istiyorum. Tamam kanka sensin. Bir çekil bakayım. Ama ultim gelmez ki set sana öyle yaparsan. Bir dur babacım, can yok mu etrafta?
Al hız.
Ya dur oğlum set bir ya. Neyse ben bir gidiyorum agalar. Sen bir öl. Berat bunu yiyeceğim.
Kalkan.
İki saniye ultim.
Yersin. Yiyemedin sanki.
Yedim yedim.
Yedi mi?
Aha.
Çok uçta bir can göründü de.
Var bunda evet. Bunda da aynı şekilde. Set bakalım onlara mı vuracak? Aha. Aha. Kanka sen gel bakayım.
O,
O A F K galiba.
Isınma hareketleri yapıyor oğlum. Ne A F K'sı?
O ne lan? Bekle bekle. Aa, şey mi öldü be?
Hareketlerini oku bak şu. Bu on iki saniye içinde yüzde yirmi dörde kadar güçlendirebiliyor kendini. Saniyede yüzde iki güç alıyor.
Allah Allah.
Ne?
Güzel hile dedi Berat sana.
<laughs> Gerçekten benim Hwei'imi herkes öyle diyor.
Berat'ın Hwei'si biraz sıkıntı. Kendim biliyorum. Arenada benimle beraber bir kere oynayabildi Berat Hwei'yi. Pardon iki kere. Son oynayışlarıydı.
<laughs> Sadece benle beraber olduğunda oynayabiliyorsun Berat. <laughs>
Ya çok fazla alternatifin olması karakteri güçlü yapıyor. Yorick'in E'si çok dert, haberin olsun.
Ya gel kanka buraya, sen ne yapıyorsun?
Oo, ulti tutturamadım.
Yorick'in şeyini yiyeyim mi kanka?
Vallahi iyi olabilir.
Ya da direkt Yorick'i yiyeyim ya.
Aha.
Nam nam nam. <laughs> on iki stack.
Şuna ne yaptın?
Onu da yedim.
Bir tane perk var, ultin tekrar geliyor ya, çok iyi oluyor.
Şeyden alıyorum onu zaten. Aa harbiden iki kere üst üste mi basabiliyorum tak tak diye?
Evet. Bak Hwei oynarsın arenada. Şunu her her koşulda alma bunu.
Tamam.
Bu birazcık kumar çünkü. Daha iyisi varsa daha iyisini almaya çalış. Ben zar atmak istemediğim için almadım. Ama cooldown'u çok sağlam.
Buraya elektrik ver aldım ya. Perk almayacağım, belki şey alırım diye. Prizmatik alırım diye. Aa basamadım ona Berat. Onu susturdum be. Onu da yiyeceğim birazdan. on saniyesi var. Yiyemedim ya, şeyim gelmedi ama neyse. Prizmatik alıyorum. Hop.
Aa, benim de prizmatik yapalım.
Hep buz geldi Berat, alayım mı?
Yes! Rune oyuncu geldi.
Bende de var, işe yarar mı Rune oyuncu?
Sende çok yaramayabilir. Şöyle, Rune oyuncu bu enerjiye birikip patlıyor statik matatik. Onun gibi bir şey. Yetenekler yüklenmesini hızlandırıyor. Ee, Oko bence kalınma. Böyle çıt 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 diye hasar dalgası atıyor ve her attığında güçleniyor.
Sen ben rol attım aldığıma baksana.
Oy. Ulti hasarı.
Selamünaleyküm beyler.
Sarsa.
Allah!
Alo.
Sarsaç bak Kazım geldi.
Kazım ne haber?
İyidir kankam, sen ne haber?
Ben de
Ya şey M F bir gelsene, bir şey konuşacağım seninle.
Hemen. Lan, lan oyun dondu.
Zıplatamadım Berat.
Ya sen takıl ya, bir şey olmaz. Baksana rün oyuncunun gücüne.
Hayır, onu yemeyeyim. True damage yedim üç kere.
These motherfuckers.
Ha siktir ya.
Lan e, hayvan ol.
<laughs> Ben true damage üç kere yedim Berat toplamda.
Bak.
Hey tipi istediğim zaman çalarım.
Elektrikli.
Az önce çalıyordum. Ağla. Oğlum şarkı paylaşıyorum Spotify, onlardan dinlesene.
Evet.
Dinleyeyim kanka.
Grubu var.
İstemediğin kadar solo atıyorum abi. Hatta sevdiğin
Nam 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 nam. <laughs> Oğlum çok zevkli ya. Dur şuradan bir tane de ben alayım. Gitsin canlandırsın.
Ben de o sırada şunu biriktireyim.
Biriktir. on saniye var ama ultima.
Güzel.
Bak Rune oyuncu dört bin, bak önceki el dört bin sekiz yüz vurmuştu.
Çok iyi Q lan.
Oğlum neye öldü bu? Dur bir patlasın ultin.
Rune oyuncuya.
Ha.
Baksana. Bak Rune dört bin sekiz yüz vurmuş.
üç K vurdu. Kim bunlar?
Set, setli şeyi biriktireyim.
Ya senin var ya M F şimdi. Kodum seni.
Lan çok kolay ama.
Çok güçlüyüz ya. Berat'ın set bir de birazcık şey... Hwei'si garip biraz.
Aa.
Hayır bana vurma. Al Berat. Ah olmadı.
Hayır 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 hayır. Hadi be.
Nasıl la? Portalın içinde öldüm ben.
<laughs>
Ah. Beni canlandırman lazım.
Bir dakika kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Ya baby.
Q yeteneği iki yüz yetenek hızı gibi ya.
Olabilir. Artık kaybetme lüksümüz yok Kazım.
God. Tek mi yiyoruz lan? Oğlum bizim onca biz ne zaman kaybettik başka Berat? İtem alayım.
kırk beş, kırk, kırk beş can limitine geldik ya.
Tamam. Ah bir tane bir şey vardı. Ne varmış? Neyse. Bunları yeneriz ya. Aha. Yenemiyormuşuz Berat. Çok damage yedim. Kim tek attı lan bana? Kaysa sekiz K vurdu bana Berat. Teleporttan beni canlandırabiliyorsan. Dur bakayım Berat oynuyor oyunu. Ah be. Helal. Beni canlandır istersen.
Hayır.
Hadi lan.
Aa!
Abi
<laughs>
Allah Allah.
çok iyi.
otuz iki bin vurmuşuz ya. Of, yoruldum oğlum.
Oğlum çok korktum lan. <laughs>
Bak bunu satacağım.
Abi Rabadon ya, Rabadon. Kesinlikle Rabadon.
Şuna ihtiyacım var benim.
Oy, ayakkabıyı satıyorum ben de. Ya da prizmatik ya.
Ayakkabıyı satıp Rabadon alayım Sarsaş. Şu da şey.
O Kaysagil elendi değil mi?
Evet, büyücü dev katili. İki kere peş peşe kazanmamız gerekiyor.
Ay taşı mı? Ay taşı mı, magma kalkanı mı?
Ay taşı. Mesela magma kalkan da olurdu ama. Oha abi, M F'ye gelenlere de bak yani şimdi.
Ona aslında magma kalkanı alsam sıfır vururdu ya bana.
Ama zırhın var mı? Çok değilmiş.
iki yüz elli yedi.
Iy bok gibi map. Abi son map Nilüfer olacak galiba kazansak da.
Abi LoL.
Bak bir de zaten şu mesela şeyin uzağından vurduğum için cooldown'lar hızlı geliyor. O çizgi o.
Ha. Oha çok iyi lan.
Bakayım. iki bin yedi yüz vurmuş var.
Ne alacağım ki? Ayakkabıyı satayım.
Bütün iksirlerden, üç iksirden de birer tane al.
Ayakkabı satıp item alabiliyorum.
üç iksirden birer tane al.
Bir dakika. Yine bu aynı adamlar değil mi?
Evet son. Son tur bu.
Tamam bir dakika.
Abi Nilüfer'le harita gelmesin.
Kim, kimse sevmiyor değil mi?
Bir de Athena'nın zincirlerini aldım Berat. Şey, kime bağlasam ki? M F'e bağlıyorum bunda.
Direkt Miss Fortune'a bağlı direkt şey olur olmaz. Yukarıdayken bağlayabiliyorsa.
Tamam.
Bir ara yapıyordu da kaldırılmış olabilirler. Bağlalı mı? Bağlalı.
Yok bağlanmıyor.
Saksı.
Bağlarım ya, sıkıntı yok.
Spike'a yapıyor.
Bağladım. Olmadı. C C'den çıkamadım. Bu map bok gibi map Berat.
Evet.
Hayır.
Abi
Aga be.
bak Nilüfer'le haritanın o kadar net biliyorum ki.
Sikimle oynadım diyor ya bir de orospu çocuğu. Sadece ultiye bastın kanka.
Yani.
Son. Aha kutu. Sarsa Jit'in kutu. Açıyorum.
Güzeldi.